Ne oluyor ya? Niye açmıyorsunuz kapıyı? Ha!
Kamran! Kamran'ı çağırır mısın Seyfettin amca?
Aslanıma buraya kadar zahmet veremem. Ne diyeceksen bana de.
Aslında haber vermeden gitmek vardı da.
Ne haberi?
Feride hastanede. Ateşini düşürmek için ne yaptıysam olmadı. Hala 39,5. Ateşini düşürmeden de başka müdahale yapamıyorum biliyorsun.
Nerede?
Mektepte bayıldı. Bir hekim çağırdık ama kafi gelmedi.
Matild, ben bir Feride'ye bakayım müsaadenle. Feride? Feride?
Öldüm, cehenneme düştüm galiba.
Doğru. İnsanın hep kaçtığına tutulduğu yerdir cehennem, öyle değil mi? Acaba hangimizin cehennemi? Gel. Dur. Gel.
Başka bir hekim hakkımı kullanmak istiyorum.
Öyle bir hakkın yok.
Korkuyorum.
Aa.
Sıntır, ağzını yüzünü ovalayacağım bir tane. Kafasını duvara sürteceğim.
Ya hem korkmadın hem kızıyorsun.
Hiç de bile korktum.
Ya nasıl korktun kızım ya? Burnuma vurdun.
Çünkü benim sihirli kelimelerim var. Korkunca onları söylüyorum içimden.
Ne ki onlar?
Hadi bakalım. Şimdi derin bir nefes al. Aç bakayım. Ay. Burada ağrı var mı? Peki ya burada? İğne yapacağım sana.
İğne mi?
Hı hı.
O denli hasta mıyım?
Evet. Kafandaki tilkiler yüzünden mikrop kapmışsın.
Kamran, iğne yapmasan olmaz mı?
Olmaz. Feride. Damardan yapacağım. Uzat bana kolunu.
Kamran korkuyorum.
Feride. Ben sana zarar verecek bir şey yapmam. Merak etme. Hem benim küçükken bir sevgilim vardı. Korktuğu zaman hemen tekerleme söylerdi.
Biliyorum, hatırlattın. Çok saçmaymış.
Saçma maçma işe yarıyordu.
O zaman ben de söyleyeyim.
Ya gözümün içine bak ya da gözlerini kapa.
Benim bu gözlerim sanki yalnızca sana bakmak için yaratılmış.
Kalp kime aitse göz ona döner hep.
Bitti mi?
Geceyi burada geçireceğiz. Ateşini düşürmem lazım.
Nasıl olmuş?
Fena bir şey yok değil mi?
Bağışlayın.
Olmaması için çabalayacağım. Zatürre olma riski var.
Görebilir miyim?
Şu an uyuyor. Yarın büyük bir ihtimalle mektebe gelemeyecek. Hatta birkaç gün gelemeyecek. Ben bir rapor yazarım.
Hastanenin hekimi bir rapor yazar. Yarın mektebe gönderir.
Ben yazarım. Gerekirse de kendim bırakırım.
Baba, hadi sen git boşuna bekleme.
Ben buradayım evlat.
Boş yere uykusuz kalma baba. Hadi.
Ben uykuyu sevmem.
Merak etme. Hırgür olmayacak.
Gözümle görmeden inanmam.
Söz veriyorum dalaşmayacağım.
Gerçi aslanın olduğu yerde çakalın payına düşen kaçmaktır zaten.
Hadi babacığım. Evdekiler merak etmiştir zaten. Sen güzel bir çorba hazırlat. Temiz çamaşırları da Cumali Efendi ile gönderirsin. Müjgan ayarlar bir şeyler.
Matmazel, dilerseniz siz de mektebe kadar bırakalım.
Çok memnun olurum, sağ olun. İyi geceler.
İyi geceler.
Nedir teşhisin?
Ne yapacağım?
Rapora yazacağım.
Raporu ben yazacağım. Sen imzanı atarsın.
Sen neyine yaptın Feride?
Neden?
Yok yani şu odadaki şişeden mi yaptın?
Evet, iltihap söktürücüden.
Eyvah.
Niye?
Ben onun içine başka bir şey koymuştum.
Ne koydun onun içine?
Şimdi hatırlamıyorum. Yeni bir ilaç üstünde çalışıyorum. Malzemeleri bilmiyorum.
Ne koydun lan? Ne koydun? Çabuk söyle.
Kezzaplı mezzaplı bir şey.
Allah seni.
Şşş, sakin. Damardan mı enjekte ettin? Damarları patlamasın kızın.
Anahtarını mı kaybettin?
Sende mi lan anahtar? Ulan Feride'ye bir şey olsun. Sana o zaman sorarım. Feride. Feride iyi misin? Uyan, yalvarırım uyan Feride. Feride. Feride! İyi misin? Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok üşüyorum.
Tamam, ben seni ısıtacağım şimdi. Isıtacağım ben seni. Merak etme. Merak etme. Aç ağzını. Ağzını aç. Aç, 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 aç. Ah.
Tam da merhamete gelmiştim, kapıyı açacaktım.
Gel bakalım. Evet, güzel. Cumali Efendi şimdi sana çorba getirecek. Su ister misin? Eğlendin mi lan?
Sağlam şakaydı ama kabul et.
Neyin şakası lan?
Sen dersini aldın mı onu söyle bana. Öyle kapıyı kilitleyerek beni odaya sokmayarak Feride'yi koruyabileceğini mi düşünüyorsun? Eğer ona bir şey yapmak isteseydim, öyle bir zamanım vardı. Yapardım. Unutma ki seni buraya çağıran benim. Hasta olduğunu söyleyen benim. Baban da sen de geldiğinizden beri itin götüne sokup duruyorsunuz beni.
Teşekkür mü edeceğiz lan? Beyim.
Evden gönderdiler.
Cumali Efendi, sen götür onları, Feride uyanınca verirsin.
Feride Hanım nasıl?
İyi, daha da iyi olacak. Hadi Cumali Efendi, kimseyi de alma.
Tamam beyim.
Ben ilaç almaya gidiyorum.
Tamam beyim.
Bundan sonra eskisi gibi olamayız. Biliyorum. Çok üzgünüm Kamran. Gerçekten çok üzgünüm.
Ben de öyle. Ama insanlık adına. Maalesef senin gibi insanlar var hayatta işte.
Senin gibi tuzu kurular için kolay tabii. Böyle cafcaflı sözlerle benim gibileri hor görme.
Senin gibiden kastın ne?
Ben hayata senden 10 adım geride başladım Kamran.
O yüzden mi böyle oldun? Anlatınca gözyaşlarına boğulacağım. Hayat hikayen mi seni haklı çıkaracak Selim? Senin gibi arsızın, uğursuzun, tecavüzcünün, katilin hiçbir şeyine inanmam ben. Seni haklı çıkaracak hiçbir şeye inanmam.
Kibrindendir.
Yok. Babamdandır.
İşte bende olmayan bir şey daha.
Sana da babalık yaptı, bize de babalık yaptı. Ne derdi hatırlar mısın? Şurana. Şuranın bakımını iyi yapacaksın derdi. Onu iyi koruyun, kararmasın derdi.
Hatırlıyorum derdi.
Çünkü derdi, kaderinizi kendiniz yazamazsınız.
Ama kader karşısında da büsbütün çaresiz değiliz.
Kaderi yazan kalemin mürekkebi, insanın kendi kalbinden damlarmış. Sen bizim onca yıllık arkadaşlığımıza, kardeşliğimize ihanet ettin. Yazık ettin Selim. Üstelik benim canıma, cananıma, Feride'me zarar vermeye kalktın. İşte bu affedilemez.
Sen de benim canımı aldın.
Ben geldiğimde kalbi durmuştu. Senin o saçma sapan tedavin yüzünden.
Zahide senin yüzünden öldü. Seni göremediği için, sevgisizlikten kan kusturdun kıza.
Zahide beni mi seviyordu?
Ya ne acı değil mi? Sonra ben bir gün Feride'ye tesadüf ediyorum. Planlı bir tesadüf. Levent diyor ki, işte kız bu. Çeyizi sağlam. Kızı al, borcunu öde. Adam haklı. Onca yıl beni okuttu, büyüttü. Borcunu öde, ben de sana ailenin yerini söyleyeyim. Ailen dediği de bir annem. O da beni vaktinde Levent'e satmış. Tek amacım karşısına çıkmak. Neden anne diyebilmek sadece.
Neyse bunları geçelim. Önemli değil. Sonra bir gün Feride'nin sana yanık olduğunu anlıyorum. Ve diyorum ki kendime, işte bu kızı da veremeyecek Kamran. Sonra başka bir gün gülüşüne tesadüf ediyorum Feride'nin. Öyle bir an ki sanki dünyanın bütün öksüz yetimleri mutluymuş gibi. Sokak köpekleri, çingeneler, itilmiş, atılmış, unutulmuş herkes. Mutlu ulan. Var mı ötesi? İşte böylece Feride'yi sevmeye başlıyorum. Sonra diyorum ki kendime, ulan Selim, bu kız Zahide gibi olmayacak. Hem Kamran'ın sana bir sevda borcu var, hem de Zahide'nin Kamran'a yandığı gibi bu kız da sana yanabilir. Neden olmasın? Ve böylece kavgamın adı ödeşme oluyor.
Selim, daha önce de söylediğim gibi sebeplerinle ilgilenmiyorum.
Uyandığımda seni göremeyince
Korktun mu? Kapının önündeydim, korkmana gerek yok. Feride hadi üzerine çıkar.
ben kendim yaparım.
Ama çıkarmamız lazım. Ateşin yükseliyor.
Feride, hadi bakalım. İç bir kaşık, iç bir kaşık. Evet. Bir kaşık daha. Hadi, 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 hadi.
Kamran istemiyorum, doydum.
Şş, Feride hadi bir kaşık daha. Bak ilaç vereceğim sana. Hadi bir tane daha.
Kamran çok doldum, içemiyorum.
İç bakayım şunu. Bir kaşık daha, bir tane.
Bir kaşık diye diye bitmedi o bir kaşık.
Bir. Vallahi saymadım.
Bilinmesini sayacağım.
Tamam o zaman. Bir. Evet. Bir. Ay ama ya.
Neden aldın üstünden onu?
Üzerinin hafif olması lazım. Yoksa ateşin düşmüyor. Yanına geleyim de seni bir güzel ısıtayım.
Ya sana da bulaşırsa?
Bana bulaştırdıklarının yanında bu vız gelir. Kay bakalım. Gel.
Masal da anlat da tam olsun bari.
Tedavimizde o yok ama. Sana bahtsız aşık pervaneyle Kaf Dağı'nın ardındaki soylu ama kalpsiz Şem'in hikayesini anlatayım mı? Hı? Sen şimdi Şem'in ne olduğunu bilmiyorsundur.
Yok. Ben zekasız olduğum için Şem'in mum demek olduğunu bilmiyorum.
Pervanenin de kelebek olduğunu bilmiyorsundur.
Şimdi öğrendim. Hekim görünümlü muallim bey. Sayenizde.
Gördün mü nasıl bir adam kaçırdım? Mektepte hekim. Hastanede esvapçığın, çorbacığın, o.
Dalga geçme.
Yatakta dalgıcın.
Yatakta soba. Çok sıcaksın.
Feride.
Onu bir daha deme.
Neden?
Deme işte.
Peki madem. Ne dediysem sanki.
Bak şimdi. Pervane bir gün uzakta, çok uzakta bir aydınlık görmüş. Öyle ki yıldızların, güneşin, ayın yanında lafı olmayacak kadar cılız bir ışıkmış. Sevdalanmış. Onun yanına varmaya karar vermiş. Ta Kaf Dağı'nın ardına kadar kanat çırpmış. En sonunda o ışığın geldiği evi bulmuş. Şemmiş o ışığın adı. Camın öte yanında yanan bir mum. Pervane de camın öte yanında çaresiz aşık. Haber yollatmış Şem'e. Arada cam olmadan onu görmek istediğini söylemiş. Aşığının bu isteğini duyan Şem de, bir hayran için vuslatım hayalden ibarettir. Ne aşıklık ne de sevgili hayalleri kurmasın demiş. Aşk ile uslanmış gönlüne. Başka kapılarda hayat arasın demiş. Pervane yine de camın önünden hiç ayrılmamış. Şem'in en sonunda kalbinin mührü kırılmış. Merhamet etmiş. Kaldırmış aradan camı. Pervane de vuslatına doğru koşarken evvela kanatları tutuşmuş. Yandıkça fır dönüyormuş Şem'in etrafında. Yandıkça daha yakın dönmeye başlamış ve en sonunda oracıkta can vermiş. Son sözleri ise şunlar olmuş. İlla ki aşk, İlla ki ateş, İlla ki şem. Şunu bil ki kalbin ahı engelsiz oklar gibidir. Hedefini yaman kavrar ve kavradığı ölür. İlla ki ölür. Kimi, kimi sevdadan yanar, kiminin sevdaya yanacak kadar ateşi dahi yoktur. Ki nura ancak yananlar ulaşır. Şem de yanmış o günden sonra. Erimiş can ipi. Ta ki sevgiliye kavuşuncaya dek.
Günaydın.
İyi miyim?
<laughs> Ateşini düşürdük. Gece boyu hep ateşin vardı. Çok inledin. Şimdi ağrın var mı?
Halsizim.
Ha. Tahlillerin temiz. Birkaç gün sana istirahat yazacağım. Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.
Yazmasam. Ben mektebe dönsem.
Olmaz. Dinlenmen lazım Feride.
Kamran iyiyim ben. İlaçlarımı verirsin. Ben de dersin başına dönerim ha ne olur.
Feride, sen annemle karşılaşmak mı istemiyorsun? Merak etme. Ben seni korurum.